Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce hemen bir like atarsanız şöyle bir güzel bir like sayısına ulaşalım. Çünkü yeni etkinlikler de gelecek Şubat'ta. Böyle abone değilseniz abone olun. Ekstradan da yorum yazarsanız sevinirim. yedi seviye buz diyarı silahı vardı. iki tane verilecek. yüz kişiye bin beş yüz U C verilecekti arkadaşlar. Ayrıyeten iPhone, telefon falan vardı. Bununla alakalı arkadaşlar sonuçlar belli oldu. Tabii sonuçlar nasıl belli oldu? Herkes kendi girip bakacak arkadaşlar. Ben size göstereceğim. Ben nasıl girdiğimi de göstereceğim. Girdiğimde neyle karşılaştığımı da göstereceğim arkadaşlar. Ekstradan size bu arada eğer kazandıysanız ekranınıza ne gelecek, nasıl bir form dolduracaksınız onu da bu videoda anlatacağım gençler. Şimdi hemen şöyle bir abi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde bir popülerliğimizi okuyalım. Ondan sonra konumuza geçelim. Yine T V Atakan Furkiş var. Hat Çektar var. S C Vortex, e, Naber Müdür var. Yine S C Vortex herhalde. Ya da Word sekiz X. Mustafa J K sıfır bir. F sekiz Samuray var. Daha korkmaz. İsmi gözükmeyenler varsa te- çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim meselemize arkadaşlar. Bu arada hani sayfayı <laughs> hatırlamıyorsanız veyahut da katıldığınızı yine arkadaşlar ekranda göstereyim. Discord adresimiz var biliyorsunuz bilim. Discord adresimizde en son sayfa şeyde paylaştım. Şöyle bir ekrana vereyim Discord'u. Geldim ekrana geldi. Duyurular kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Şurada ne yazmışım? Bedava buz diyarı, bedava U C etkinliği sonuçları. Buraya tıklayıp kendi sonucunuzu görebiliyorsunuz ama anlamayabilirsiniz. Kazandınız mı kazanmadınız mı bugün onları anlatacağım. Bugünkü videoda göstererek. Şimdi arkadaşlar hemen Discord'umuzu bir kapatalım. Videoyu iyi izleyin abi. Direkt gitmeyin yani <laughs> Discord'a veya da sayfayı biliyorsanız direkt sayfaya gitmeyin. Şimdi burayı kapattık. Ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde gençler ilk önce sayfamıza geliyoruz. Şöyle bir ben bir sayfayı alttan açayım. Geldi mi sayfa? Şimdi sayfayı açtığınızda ekranınıza böyle bir şey gelecek. O Discord'dan gittiğiniz veyahut da kendi kaydettiğiniz sayfaya. Burada da diyor ki gençler sizin için. Yani buraya bir uyarı yazısı geliyor. Siz burayı hala tıklayabiliyorsunuz. Bu tıklamanın şu an artık bir manası kalmadı. Bunu o zaman tıklamanız gerekiyordu. Burada da yazıda diyor ki arkadaşlar, şanslı çekilişimizin kazananını duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Sonuçları görmek ve kazandığınızı onaylamak için lütfen burayı işaretleyin diyor. Şurayı yani kazandıysanız bakın diyor. Ya kazanmadıysanız yine <laughs> bakın diyor. Yani ikisinden biri buraya girmek zorundasınız arkadaşlar. Şimdi kazandıysanız arkadaşlar ekranınıza ne gelecek? İlk önce onu göstereceğim. Kazanmadıysanız ekranınıza ne gelecek? Ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi Hemen ekran şöyle yansıtıyorum. Siz oraya tıkladığınızda kazandıysanız ekranınıza böyle bir şey geliyor. İşte bu mesela arkadaşımız elli dolar kazanmış. Bu bin beş yüz U C'lik kısım yani. elli dolar bin beş yüz U C karşılığı oluyor. Mesela arkadaşımız kazanmış. Burada size bir redeem kod veriyorlar arkadaşlar. Tamam mı? Buraya isim soy isim yazıyorsunuz. Buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Buraya bir tane de kontak yazıyorsunuz. Artık WhatsApp ne kullanıyorsanız. Buraya da bir I D yazıyorsunuz arkadaşlar. Kontak I D kısmında bu. Buraya Facebook'tan giriş yaptınız ya kayıt yaparken. Facebook I D'nizi yazıyorsunuz. Mesela şurada arkadaşımız paylaşmış Martial Art Challenge'ın şurada kapalı bir kısmı var. Buradaki Facebook, e, I D'nizi yazıp buraya arkadaşlar, nerede o yer? Şuraya kontak I D kısmına. Ondan sonra oyun isminizi yazıyorsunuz. Sonra da oyun I D'nizi yazıp buradan da arkadaşlar submit deyip gönderiyorsunuz. Burası bu şekilde. Eğer kazandıysanız gayet basit. Eğer kazanamadıysanız arkadaşlar hemen onu da şimdi ekranda göstereceğim size. Şöyle bir ekrana vereyim. Eğer herhangi bir şey kazanamadıysanız buraya tıklıyorsunuz abi. Diyor ki burada sana Facebook'la giriş yap diyor. Tamam diyorsun, zaten hani giriş yapmıştın. Login de diyor. Burada girişini yapıyor. Az önceki form gelmediyse, burada bende yazan yazı geldiyse arkadaşlar. Burada da size ne diyor eğer kazanmadıysanız. Şöyle bir hemen bir bakarsak gençler. Ödül için kazanan olarak seçilmediğinizi diyor. Üzülerek işte belirtiriz falan filan diyor. Burada ben kazanamamışım zaten. Çok az yapmışım. Dediğim gibi şansınızı arttırmak için tıklayın demiştim. Bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Kazanamadıysanız bu şekilde, kazandıysanız az önce gösterdiğim şekilde. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Kazanan arkadaşlarımız illaki vardır diye düşünüyorum. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Adam geldi.
Adamlar geliyor.
Dikkat edin, burada da var.
Adam geliyor da benim canımı yedi ya.
Yer.
Silahım yok.
Bulacaksın gari, yapacak bir şey yok.
Bulmamız şart.
Ne yapsam ki?
Ha, Allah'a şükür burada buldum.
Şimdi. Oğlum bu lootları azaltmışlar mı ya?
Nasıl yani?
E, he- hep öyleydi ya.
Adam akıllı bir şey yok ya.
Hep bir eksi var.
Bak bir bizonum var. Bir de M on altı A dördüm var. O yani A K buldum aşağıda. Mermisi az diye almadım. Yok.
Birisi geliyor sanki.
Bomboş.
E, A K'yi alsana üstüne. Ben sana mermi vereyim. Ya da ben alayım.
Gel al burada. Birinci katta. Girişte.
dokuz milimetre görürseniz. Aa, bunda Groza varmış. Groza'ya geçelim mi? Geçelim. Susturuculu Groza en sevdiğim.
Burada dört x var.
dört mü var? Onu alayım ben ya. dördü versene bana.
Ben alamıyorum zaten ya. Alanım yok.
Şunu şöyle yapalım.
Çanta var mı?
beş elli altı var mı? Burada iki, ortadaki dışarıda üç kulübenin birinin ortasında iki şey var. dört nerede? Ben hızlı ölüyorum.
E, işaretimde adam var.
dört.
Daha köşede mi o? Birisi var mı sanki?
Gördüm.
Hainde. Bence bomba atacak. Diğer köşede o.
Lan nereye gitti o? Adam örümcek adam gibi lan.
Tabancayla mı geziyor?
Aa, artistik yapıyor.
Bu beni vuran ya.
Adamı göremedim yalnız abi yan. Öyle bir kayboldu ki. beş elli altı var mı ya?
Adam tabancayla gelmiş. İki kişi kaldı. Adam mı var?
Nerede? Evet.
Bitti. Kaçıyor alana. Geliyor köşünde. Helal.
Abi alamadım bir türlü oradan. <laughs> Neyse güzeldi ya. Uzun bir aradan sonra. <laughs> Aa, Dünya Kupası olayı burada da mı var? Yok pardon.
Ya.
Yokmuş. Ben de yapılıyor sandım.
Yok.
Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.